Popstar Alaturka'nın final gecesine bir kez daha hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Artık son şarkılarını söyleyecek yarışmacılarımız, bakalım kim geliyor.
yüz dokuz numarayla yarışan Harun geliyor Hicaz bir türküyle. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, ben bir selvi boylu yardan ayrıldım. Evvel baban idim dostun bağında, talan vurdu ayvanardan ayrıldım.
Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Tebrikler. Çok kısa kısa yorumları alacağız. Bir tane. Burada bir tane. Evet. Süremiz artık bittiği için sadece birer tane alıyoruz Türk Halk Müziği dalında. Ebru Gündeş zaten on dedi, bitti. Diğerlerin, diğer jüri üyelerimizden de kısa kısa alalım.
İkinci kuplenin şiirini söyler misin, sözünü?
Çok ağlı... Pardon hocam. İkinci kuplenin.
Süreniz doldu. Doğru cevap.
Gelir gelir aklına.
Neden sordunuz Orhan Bey?
Neyse, yok. Bu, Kon, Gonanda.
Çok aradım.
Gonanda.
Gonanda. Evet.
Gonandı.
Onu, Gonanda. Evet. Tamam.
Ama Gonanda dedi.
Anlaş, anladı. Anlaşıldı. Gonanda. Yani Konan.
Konanda demedi zaten. Gonanda dedi.
Ama birinci, ikinci, üçüncü tekrarında
Baykuş gibi Viran Yurda Gonanda.
Gonanda. Evet.
Evet.
Evet tamam. Yok, ben iyi not verecektim ayrıca.
Tamam.
Ben bu defa ona halk türküsünde bu duygusu on vereyim diye.
on Orhan Gencebay'dan geldi.
Teşekkür ederim hocam.
on mu Bülent Hanım? on da Bülent Ersoy'dan geldi.
Bence Harun'un bu geceki en iyi performansıydı. on.
on da Armağan Çağlayan'dan geldi. Evet, artık heyecan, heyecan gittikçe artıyor.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Toplam bir hata aldık, küçük bir hata, bakalım. kırk puan oldu. Bu son türküde kırk puan oldu. Daha, daha evvel, evet. Toplam yüz on bir puana ulaştı Harun. Tebrik ediyoruz. Son kez aday numaranı hatırlat Harun'cum.
Aday numaram yüz dokuz. Teşekkür ediyorum efendim. Başta belediye Başkanımız Osman Aydın olmak üzere. Tüm Çine'ye, tüm Ege'ye efendim saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsunlar.
Teşekkürler Harun'cum.